O merkezli A B çaplı çemberde verilenlere göre alfa eksi beta farkı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi verilen ifadelerden bir kere şuna bakmam gerekecek. O merkez olduğundan dolayı seksen bir merkez açıdır. seksenin karşısında görmüş olduğu yay o zaman merkez açının kendisine eşit olmak zorundadır. Yani C B yayının ölçüsü seksen derecedir. Daha sonra beta'nın olduğu açıya bakıyorum. D noktasının olduğu yer bir çevre açıdır. Çevre açı olduğundan dolayı beta'nın karşısında görmüş olduğu C B yayı, e, çevre açının iki katına eşit olmak zorundadır. Yani iki beta seksen dereceye eşit olmak zorunda olduğundan her tarafı ikiye böldüğümüzde beta ölçüsünü kırk derece olarak bulmuş olurum. Şimdi bundan sonra da bir de alfayı bulmamız gerekiyor. A B çap olduğuna göre bir yarım çember olacaktır. A'dan B'ye geldiğimizde yarım çember olması gerektiğinden dolayı, yani yüz seksen derece olmasından gerektiğinden A C yayının ölçüsünü yüz derece olarak söyleyebiliriz. İkinci olarak da alfanın olduğu yer, D'nin sol tarafının olduğu açı bir çevre açıdır. Bu çevre açının görmüş olduğu A C yayı, buradaki A C yayımız çevre açının iki katına eşit olmak zorunda. Yani iki alfa yüz dereceye eşit olmak zorunda. Her tarafı ikiye böldüğümde ise alfa açısını elli derece olarak bulmuş oluruz. Şimdi soru benden alfa eksi beta'yı istediğinden dolayı alfadan beta'yı çıkarttığımızda elli dereceden kırk dereceyi çıkarttığımızda doğru cevap olarak on dereceyi bulmuş oluruz. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkında mevcut oluyor.